Osmanlı tarihinin kalabalık sayfalarında bazı isimler sessizce kaybolur. Ama bazı kahramanlar vardır ki unutulmayı hiç hak etmez. Bugün Anadolu'nun gölgede kalmış kadın komutanlarından Mihri Hatun'un hikayesini anlatıyoruz. on altıncı yüzyılda sınır hattında yaşayan Mihri Hatun, küçük bir kasabanın ileri gelen ailesinin kızıydı. Genç yaşta okçulukta, kılıç ustalığında ve savunma taktiklerinde olağanüstü bir yetenek geliştirdi. Bölge eşkıya saldırılarına uğradığındaysa halkın umudu haline geldi. Kasabayı savunmak için gönüllü bir birlik kurdu. Sokaklara nöbet noktaları koydu. Geçitleri kontrol altına aldı. Kadın erkek herkesi savunma düzenine hazırladı. Onun liderliğinde küçük bir kasaba sayıca üstün saldırganlara defalarca direnerek ayakta kaldı. Osmanlı kayıtlarında Mihri Bacı olarak geçen bu kadın komutan cesaretinin yanı sıra stratejik zekasıyla da tanınıyordu. Fakat zaman ilerledikçe adı resmi tarih tarafından geri plana itildi ve kahramanlığı halkın hafızasında yaşamaya devam etti. Bugün elimizde kalan bilgiler hem yerel anlatılardan hem de unutulmuş Osmanlı belgelerinin küçük notlarından geliyor ve bize şunu söylüyor. Tarihi yalnızca yazanlar değil, bir halkı korumak için sessizce mücadele edenler de şekillendirir. Mihri Hatun da böyle bir kahramandı. Bu hikayeyi sevdiysen Mini Tarih'e abone ol, geçmişi öğren, geleceğini güçlendir.